Merhaba arkadaşlar, Korkukolik'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Korkukolik'e hoş geldiniz.
Bugün yanımda Zeynep var, kız arkadaşım olur kendisi.
Evet.
Ve Us hakkında konuşacağız. Çünkü geçen gün beraber Us'ı izledik ki Zeynep'le zaten Jordan Peele'in o 3 korku filminde izledik. Get Out izledik, Nope izledik sinemada geçen ay ve en sonunda Us'ı izledik. Us'ı bayağı merak ediyordu Zeynep. Şimdi biraz soracağım kendisine.
Evet.
Us'ı beğendim mi?
<laughs> Us'ı beğendim. Hatta Get Out'tan daha çok beğendim Us'ı. Öyle.
Evet, böyleleri de var.
<laughs>
<laughs> Maalesef. Peki, film hakkında ne düşünüyorsun? Yani nasıl başlıyor film? Nasıl ilerliyor? Beğendin mi? Nelerini beğendin? Nelerini beğenmedin? Filmin konusu ne hatta?
Çok soru sorun arda arda. Filmi genel olarak beğendim. Filmde vermek istediği o gergin havayı aslında çok rahatlıkla alabiliyorsun ve yani filmde size hissettirmek istediği şeyleri çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Biraz garip anlattım ama jump scare olarak da gayet bence iki tane beni çok ani çıkan, korkutan şey vardı. İkisi de çok iyiydi. Ben filmi genel olarak beğendim. Senaryosu da bence oyunculuklar da çok başarılıydı. Yani genel olarak film izlemeyi çok seven biri değilim ama bu filmi sevdim.
Evet, Zeynep'le bir süredir korku filmlerini izliyoruz ve alıştırmaya <laughs> başladık kendisini.
Evet. <laughs>
Evet, bence dediğin şeylerde haklısın bu arada. Hatta şöyle düşünüyorum ben de. Get Out'ta jump scare belki bir, belki iki tane var.
İki.
Ama Us'ta birkaç tane var ve Get Out'a göre daha yüksek, daha iyi tempoda cidden korkutabilen jump scare'lar var.
Evet.
Peki filmin konusu ne? Filmin konusundan bahsedebilir misin?
O zaman ben filmin böyle genel dıştan gözüken konusundan bahsedeyim. Şöyle ki bir aile annenin yazlığına gidiyor, ailesinin yazlığına gidiyor ve anne orada küçükken trajik bir olay yaşamış ve orada işte olay yaşadığı yere gidiyor. Anne bu konudan rahatsız, oraya gitmek istemiyor ama işte gidiyorlar falan. Böyle tatil yapıyorlar. O sırada kendilerinin aynı kopyaları geliyorlar ve onları öldürmeye çalışıyor.
Evet, filmin konusu tam olarak bu.
<laughs> Bence Batıkan yine anlatsın, ben biraz kötü anlattım.
<laughs> Yo, bence yani filmin zaten yüzeysel konusu tam olarak bu şekilde.
Evet,
Yani bir aile bir yere gidiyor, oradan kopyaları geliyor işte, onları öldürmeye çalışıyor. Onlar da kurtulmaya çalışıyorlar. Filmin başından sonuna kadar anlattığı şey aslında en azından yüzeysel olarak bizim gördüğümüz şeyler bu.
aynen.
Niye şimdi <laughs> anlattığımı da söyleyeyim. Film aslında 2019 yılında çıktı ama ben YouTube'a daha yeni başladım ve o yüzden böyle sevdiğim filmleri daha yeni yeni anlatıyorum. Daha anlatacağım birçok fazla film var ki daha önce anlattığım filmler de var ki Get Out da var zaten. Nope da önümüzdeki hafta olacak.
Hı.
Neyse, evet, filmin konusu böyle dedik. Peki filmde ne anlatmaya çalışıyor? Get Out biliyorsunuz tam olarak ırkçılıkla ilgili bir filmdi ve farklı bir konu işliyordu diğer korku filmlerine nazaran. Bu film de aslında gördüklerimizden daha farklı şeyler anlatıyor bize. Hatta çok fazla politik göndermeler var. İlk önce filmin isminden bahsedeyim. Benim elimdekinde bir yazıyor çünkü sadece Alman baskısında <laughs> Türkçe var. Maalesef ki o yüzden Alman baskısını aldım. Filmin ismi Us ve ortasına bir tane nokta koyarsak ne oluyor? United States oluyor. Aslında isminde bile bir filmin bir gönderme var. Film girişinde aslında ilk başta karakterimizin, o kız olan karakterimizin Across America diye bir tane reklam izlediğini görüyoruz. Bu reklam 1986 yılında yayınlanmış bir reklam ve açlık, susuzluk vesaire bunların eşitsizliğinin sağlanması adına yapılmış bir proje fakat başarısız olmuş kendisi. Ve Jordan Peele bundan büyük bir ilham kaynağı alarak bu filmde güzel bir anlatım yapmış.
Pardon.
<laughs> Peki diğer göndermelere gelecek olursak zaten filmin başlarında bu Across America reklamı geçtikten sonra küçük bir tane kızın annesiyle babasıyla beraber bir tane Luna Park'ta kaybolmasıyla başlıyor. Ama kaybolmadan önce bir tane adam görüyoruz ve adamın elinde Jeremiah 11.11 yazısını görüyoruz. Ve aslında bu bayağı bir kafamıza takılıyor çünkü daha sonra o adamın öldüğünü de görüyoruz. Ve gene elinde Jeremiah 11.11 tabelası var. Peki Jeremiah 11.11 ne? Aslında İncil'deki bir ayet. Bu ayetin özü aslında yanlış olan şeye tapmayın çünkü Tanrı sizi cezalandırır. Burada bahsettiği şey ne? Tam olarak eşitsizlikle alakalı bir şey. Yani ne olabilir bu? Daha çok modern yaşam, teknoloji, para vesaire bunlara gönderme yapıyor. Yani paraya, pula falan filan tapmayın diyor. Herkes eşit olmak zorunda. Yani burnunuzu kaldırmayın diyor aslında size burada. Peki filmde aynı karakterlerden iki tane var dedik. Bir iyi bir de kötü olan tarafı olarak ailenin kopyaları geliyor. Peki bu kopyalar neyi temsil ediyor? Şimdi tüm aile bireylerinin tıpatıp aynısı var. Tıpkısının aynıları. Ama hepsinde ufak tefek değişiklikler var. Mesela örnek verecek olursak bu Abraham karakteri gözlük takamıyor ve gözleri iyi görmüyor. Ama diğer karakterimiz, yani iyi olan karakterimiz gayet gözlük takıyor ve iyi görüyor. Şimdi buradaki şeyi tam olarak bir ayna olarak düşünmek lazım. Yukarıdakiler ve aşağıdakiler ters yönlü bir ayna. Burada aşağıdakiler, burada yukarıdakiler var. Bu gözlük takabiliyor çünkü sağlık hizmetlerinden faydalanabilmiş ama buradaki takamıyor. Buradaki göremiyor. Hatta filmde hatırlarsınız ki o Abraham geliyor ve gözlüğü alıyor karşı taraftan, kendisine takıyor ve iyi gördüğünü fark ediyor zaten.
Hmm.
Değil mi? Aynı zamanda Jason karakterine değineceğim. Bu Jason karakteri biliyorsunuz ki bu çakmakla falan oynuyor vesaire. Ama çakmak asla yanmıyor. Peki aynanın alt tarafından düşünecek olursak alt taraftaki çakmağı yakabiliyor ve o yüzden şurasında yanıklar oluşuyor.
Tabii bu arada filmin bazı ufak tefek göndermeleri de var. Bunlardan bahsedeyim. Mesela Jason karakteri bir Jaws tişörtü giyiyor. Belki bu Jaws, Jordan Peele'ın sevdiği bir film. Belki buna bir gönderme olabilir. Ama yeni bir filmin çıkacağı konusunda öyle bir düşüncem yok. Çıkmaz artık. Çıkmasın. 4 tane film var zaten. 2, 3, 4 bok gibi.
Evet.
<laughs> Jason karakterinde bu arada şöyle bir şey de var. İyi olan Jason ismi Jason zaten. Ama aynı olarak görecek olursak diğer Jason sürekli bir tane maske takıyor ve bu maske Jason Voorhees karakterine çok benzer bir maske. Yani 13. Cuma'ya bir gönderi. Aynı zamanda film müzikleri bu arada bayağı şahane, bayağı güzel. Çekim açıları falan bayağı güzel. Araya sıkıştırdım bunları. Göndermelerden bir tanesi de Adelaide karakteri. Ortalık kızışınca bir Meksika'ya kaçalım gibi bir cümle kuruyor. Hepimiz orada şaşırıyoruz aslında. Meksika ne alaka, niye oraya gidiyorsunuz ki falan diye. Aslında şöyle ki Amerika'da bu Meksika'ya kaçma durumu etnik azınlıklar tarafından çok fazla yapılan bir şey. Burada politik bir gönderme daha yapmış Jordan Peele bizlere. Ve bir ara radyodan bir haberden ya da bir sesler duyuyoruz ve diyorlar ki bu kopyalar işte bu kırmızı giyinen insanlar hepsi kanalizasyondan geldiler sanırım diyor. Yani gene kötü bir yerden onların geldiklerini gösteriyor. Bir de filmin sonunda çok güzel bir twist yapılmış. O twist'i de anlatacağım.
Çok iyi.
Güzel bir spoiler olacak bu. <laughs> Aslında Adelaide karakterinin filmin sonunda kopya olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Çünkü küçükken kız oraya gidiyor ve aslında küçükken kopyası tarafından kaçırılıyor ve diğeri onun yerine geçiyor ve düzenli, düzgün bir hayat kurmaya başlıyor. Burada film bize şunu anlatmaya çalışıyor ki demek ki bu iyi olanaklar, sağlık hizmetleri, eşitlik vesaire bunların hepsi aslında ruhsuz, düşüncesiz ya da ne bileyim böyle saçma sapan hiçbir şey bilmeyen bir insana verilirse o bile aslında kendisini geliştirebilip düzgün bir hayat sürebilir. Bu da buna işaret ediyor.
Evet.
Bence belki seyir zevki olarak mükemmel bir film değil. Yani bir Get Out kadar iyi görmüyorum ben. O görüyor. <laughs> Ve çoğu kişi de aslında, yani benim tanıdığım birçok kişi Us'ı daha çok beğenmiş Get Out'tan.
Evet.
Saçma.
<laughs>
Ama şu konuda dediğim gibi bence evet Get Out'tan daha güzel jumpscare'ları var ve Get Out sadece belli bir yere aslında gönderme yaparken Us birçok fazla politik göndermelerde bulunuyor. Anlatacaklarım bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok. <laughs>
Okey. Tamam, o zaman bitirelim.
Tamam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Önümüzdeki hafta Nope'u izleyeceksiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.